Evet arkadaşlar, hepinize yeniden California Discovery Bay sabahından merhaba. Tabii Türkiye'de şu an saatlerimiz 7, akşam üzeri 7. Bu videoyu biraz geç yayınlamak durumunda kaldım. Bunun en büyük etkenlerinden biri öncelikle hani ben de biraz daha böyle sık video yapayım, biraz daha böyle size yönelik bir şeyler yapmak istiyorum ama çalışma saatlerim çok yoğun. Sabah 8'de geliyorum, menü hazırla, mezeleri hazırla, kebaplar hazırla. Akşam çıkışım 8-9'a geliyor. Benim biraz yoğun arkadaşlar. Bir de tek başıma çalışıyorum burada mutfak kısmında. Bu bakımdan tam benim asıl yoğun olduğum zaman Türkiye'deki insanların en rahat olduğu zaman. Bu bakımdan açıkçası çok böyle denk gelemiyoruz. Yani video çekmek de benim için biraz zor oluyor. Pazar günleri çekiyorum genelde videomu. Salı günleri yayınlayacağım videomu. Ama salı günleri, yani pazar günü başka bir işim vardı. AirPod bozulmuştu. Bununla 6 ay olmuştu alalı herhalde. Bununla ilgili bir sıkıntı yaşıyordum. App Store'a gittik. Oradan ücretsiz olarak değiştirdiler App Store'dan kulaklığımızı. Sağ olsunlar. Ondan dolayı pazar günü eve geç döndüğüm için herhangi bir video çekemedim. Dün zaten haftanın ilk günü hafta sonunun bitmiş ürünlerini tazeleyeyim derken araya kaynadı. Bugün de şu an sabah burada 9. Salı sabahı 9 yani. Ve videoyu çekip artık geciktirmeme kararı aldım ve hızlıca bir çekiş sürecine gireyim diye düşündüm. Evet, çok uzattım lafı, giriş kısmını. Greencard açıklandı. Benim başta kendi abim, daha sonra ismini zikrettiğim Emrah abim ve diğer akrabalar olsun, yakın çevre olsun. Onun dışında Amerika'da bir aile diye bir kanal var. Turgay abi. Ben onun kanalında canlı yayına katılmıştım. New York'a ilk geldiğim zamanlar kısa bir videoydu. İşte onda da mesela o Greencard açıklandığı zaman oradan ben takip ettim canlı yayında. Kazananlar ne durumda diye. Baktığımızda çok fazla bir kazanan göremedim açıkçası. Benim çevremde zaten kimse kazanamadı benim öğrendiğim kadarıyla. Orada da bir 30-40 kişiye bakıldı neredeyse, orada da yok. Facebook gruplarına bakıyorum. Orada da keza benzer şekilde. Kazananları görmedik mi? Yeni yeni görüyoruz 1-2 1-2 ama kazananların da sıralamaları biraz yüksek geldi bana. 15 binlerde var, 35 binlerde var. Daha aşağısına açıkçası ben denk gelmedim.
Gördüğüm kadarıyla bir 6000'lerde bir rakam okumuştum ama bizim kanalımızda mıydı yoksa başka bir yerde mi gördüm onu da hatırlayamadım arkadaşlar. Genel olarak kazanan herkese hayırlı olsun. Artık sizin için hayat biraz daha farklı şekillenecek. Yeni telaşlar başlayacak. DS-260 formunu doldurma olsun, adres arayışları olsun, para biriktirmeler olsun, mülakatlara gidişler olsun. Umarım önceki çektiğim videolar, Unganlar videosu olsun, mülakat videosu olsun size bu süreçte yardımcı olacaktır arkadaşlar. O videolardan yararlanabilirsiniz, anlattığım şeylerden. Çünkü hep böyle aşağı benzer sorular geliyor yaptığım şeylerle ilgili. Videoların içerisinde şu ana kadarki süreçlerin tamamı yer alıyor. Oradan eğer takıldığınız nokta olursa bakabilirsiniz. Ne gerekiyordu, ne oluyordu gibisinden. Dediğim gibi kazanan herkese hayırlı olsun. Kazanamayanlar da hiç üzülmesin. Bu hiçbir şeyin sonu değil. Bu sene olmuyorsa Ekim'de gene başlayacak. Ekim'in başı gibi başvurular. Hiçbir şeyinizi ihmal etmeyin. Pasaport sürenizi her zaman yüksek tutun. Yani 3 yılın üzeri 10 yıla kadar pasaportlar alın. Zaten her yıl Ocak ayına doğru ücretler artıyor. Sürekli olarak pasaport yenileyip ücret vermektense 10 yıllık alın, kafanız rahat etsin ve 10 yıl boyunca da zaten ücretsiz başvurular. Başvurun, çıkarsa sonuçta şöyle bir şey. Hayat hiçbir şey için geç kalınmış bir dönem barındırmıyor içinde. Ne zaman kazanırsanız hayat o zaman başlıyor. O yüzden yani bu yıl olmadıysa seneye olur, seneye olmadıysa öbür yıl olur. Ama gelirseniz hayatınız bir şekilde burada değişir. Ve neticede şu an hani ben Türkiye ile sürekli irtibat halindeyim. Ailemle, akrabalarımla. Ekonomik durum zaten zor ki şöyle bir şey. Green Card'a başvuranların çoğu, çoğu demeyeyim hatta geneli, dünya genelinde. Tabii ki arada istisnalar mevcuttur. Ama insanların genel düşüncesi şu. Ben ekonomik durumumu kurtarayım. Benim Amerika'ya geliş amacım, ben atanamayan bir tarih öğretmeniyim. Dershanelerde coğrafya öğretmenliği yaptım. Farklı meslek dallarını da yaptım. Ama ne evlilik için kendime bir düzen kurabilecek bir standardı oluşturabildim maddi anlamda, ne psikolojik manada bir şeylere ulaşabildim. Gittiğimiz yerlerde daima üniversite okuduğumuz için bir şekilde bizi hep küçük gördüler. Hani bak, o okumadı ama o senden çok kazanıyor gibi bir durumla da karşılaştım. Tabii ki Amerika'da ben ailemden, akrabalarımdan uzakta yaşamaktan çok da memnun değilim. Ama benim geçmiş yıllarımı kurtarabilmemin tek yolu buydu yani. Green Card'tı ve şans eseri de çıktı bana. Eminim birçoğunuzun da buraya gelme sebebi hani dediğim gibi kültürel faaliyet olsa turist olarak gel, öğrenci olarak gel, başka bir amaçla gel. Ama buraya gelip bir şeyleri kazanıp yasal olarak bir şeyleri yapmak istiyorsak, kalmak istiyorsak burada hepimizin genel temelinde maddiyat var, ekonomi var. Yani benim ekonomim olsaydı ben Amerika'ya gelmezdim. Turist olarak gelir burada gezeceğim yerleri gezer ve dönerdim. Bu kadar da net söylüyorum. Yani. Ama nasip kısmet, bugün buradayız, burada yaşıyoruz.
Allah'a şükür bugün ekmeğimizi kazanabiliyoruz. Kazandığımız para Türkiye bazında değerli. En azından ben geçmiş birkaç yılımı telafi edebildiğimi düşünüyorum buraya geldiğim süreçte maddi anlamda. Umarım hepiniz de benzer şekilde bu maddiyatı toparlayabilirsiniz. Arkadaşlar kaybedenler hiç üzülmesin dediğim gibi. Kazananlar aşağıya yazarsa eğer sevinirim. Hani sıralaması nedir? Ve şöyle bir şey, eğer California civarına gelmeyi düşünen varsa bankada göstereceği tutar da yeterli olmak kaydıyla bir kişiye adres gösteriminde yardımcı olabilirim. Onun dışında diğer eyaletlere maalesef yardımcı olamam. Zaten daha önce de belirttim. Her eyaletin kendine göre bir ekonomik skalası var. Siz eğer Ohio'da yaşayacak bir maddiyata sahipseniz, California'ya yazıyorsanız mülakatta elenme ihtimaliniz de yüksek. Bu yüzden kendinizi hiçbir şekilde riske atmayın derim. Atmaya da gerek yok yani. Eğer dediğim gibi California civarına gelmeyi düşünen, adresi olmayan ama maddi durumda yeterli olan bir arkadaş varsa bana yazarsa ben kendisine adres konusunda yardımcı olmak istiyorum. Bunu da belirteyim. Onun dışında arkadaşlar şöyle bir şey var. Amerika'ya tabii ki farklı yollarla da gelme imkanı da var. Az önce dediğim gibi yani illa sizin buraya Greencard'la gelme durumunuz yok. Turist olarak gelebilirsiniz. Daha sonra öğrenci olarak gelebilirsiniz F1 vizesiyle. Eğer evliyseniz sizin eşiniz de F2 vizesiyle Amerika'ya giriş yapabilir sizle birlikte. Ama aynı anda başvuru yapmak zorunda. Ve 5 yıla kadar bu vizeyi veriyorlar. Amerika'ya geliyorsunuz, çalışıyorsunuz normal bir şekilde. Ondan sonra kazandığınız parayla da kursunuzu ödersiniz, hayatınıza devam edersiniz. Hani ya da workandtravel yaparsınız ya da sponsor bularak gelirsiniz. Yani eğer böyle benzersiz bir mesleğiniz varsa, örnek veriyorum, bir aşçıysanız, bir efendim berberseniz, terziyseniz ya da benzer farklı türde meslekleriniz varsa, bunu sınırlandırmıyorum, aklıma gelmiyor şu an. Farklı türde bir meslek grubunuz varsa bunu da sonuna kadar değerlendirip bir şekilde buradaki insanlarla irtibat kurup kendinize sponsor olmasını sağlayarak Amerika'ya gelebilirsiniz. Eğer bu şekilde gelirseniz de kazandığınız paradan o sponsorluk ücretini ödersiniz. Hani o çok büyük bir sıkıntı değil. Ama yani Amerika'ya gelmenin birçok yolu var kısaca. Yine de arkadaşlar sonuna kadar şansınızı değerlendirin eğer gelmeyi düşünüyorsanız. Umarım hepiniz için bir şeyler güzel olur. Hepiniz için bir şeyler güzel ilerler. Umarım hayatta hep karşınıza güzel şeyler çıkar. Benim söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Bu video benim için biraz böyle daha buruk geçti önceki videolara göre. Çünkü en azından böyle bir kazanan birkaç kişiyi görmüş olsaydık biraz daha umutlanacaktık açıkçası. Ama çevrede hiç kimse kazanmayınca yakından uzaktan ister istemez insan hani biraz böyle bir buruk kalıyor.
Bu manada bu videoda arkadaşlar böyle kalıyor diyeyim ben size. Bir sonraki videomda büyük ihtimalle Western Union'dan Türkiye'ye para nasıl gönderilir adlı videoyu çekeceğim arkadaşlar. Konu başlıklı videomu çekeceğim. O videoyu da Amerika'da olan ya da Türkiye'den Amerika'ya para gönderecek olanlar olursa izleyebilirler. Çünkü benim o konuda kötü tecrübelerim olmuştu Amerika'ya para gönderme noktasında. Çok yüksek gönderim ücretleriyle ilgili. Ama bu uygulamayla onu da aşmış olduk. Onu da artık sonraki videolarımızda görebilirsiniz arkadaşlar. Ne diyelim artık, hakkınızda hayırlısı olsun. Umarım bir sonraki yıllarda, illa dediğim gibi bu yıl değil, sonraki yıllarda da kazandığınızı görmek, duymak dileğiyle diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.